Koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? Sıfır zümrüt tahta kondum, bir semavi saltanat kurdum. Cihanın yurdu hep çiğnense, çiğnenmez senin yurdun. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen. Gezersin hanmanın şen, için şen, kainatın şen. Hazansız bir zemin isterse, şayet ruhi serbazın. Ufuklar but'i mutlaklar, bütün mahkûm pervazın. Değil bir kayda sığmazsın, kanatlandın mı ebada? Hayatın en muhayyel gayedir ahrara dünyada. Neden öyleyse matemlerle eyyamın perişandır? Niçin bir damlacık göz